Teşekkürler Kerem, sana ve konuklarına Trabzon'dan iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor bu akşam sahasında saat 20'de Sivasspor'u konuk edecek. Karşılaşma Ümit Öztürk yönetecek. Fenerbahçe maçında yaşanan saha olayları nedeniyle Trabzonspor'a 6 maç ceza verilmişti. Daha sonra yapılan itirazla bu o seyircisiz oynama cezası 4 maça indirilmişti ve o serinin ilk maçı, yani seyircisiz oynama cezasının ilk maçını bu akşam Sivasspor karşısında yapacak Trabzonspor. Bordo Mavili taraftarlardan yoksun bir şekilde sahaya çıkacak. Trabzonspor'da sakatlığı bulunan Hüseyin Türkmen dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Paulo Onuachu sakatlığını tamamen atlattı. Daha doğrusu alçısı var ama oynayabilecek durumda. Teknik direktör Abdullah Avcı tabii görev verirse yine Enis Destan'ın da kart cezasının sona erdiğini söyleyelim. Hücum hattında Nikola Pepe, Umut Bozok, Enis Destan ve Onuachu arasında çok sıkı bir rekabet var. Trabzonspor'un sahaya şu muhtemel 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Meunier, stoperde Batista Mendy, Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Berat, Umut Güneş, Bardi üçlüsünü bekliyoruz. Sağ tarafta Edin Visca, solda Trezeguet, ileride de Enis Destan diyelim ama parantez içerisinde Onuachu'yu da burada vurgulamakta fayda var. Teknik direktör Abdullah Avcı oyuncularına ligi 3. sırada tamamlamak ve Türkiye Kupası'nı müzeye getirmek tamamen bizim elimizde. Bunun da tek şartı taktik disipline bağlı bir şekilde mücadele etmekten geçiyor diyerek de motive ediyor. Evet, bugün belki taraftarından yoksun sahaya çıkacak Trabzonspor ama taraftarına bu galibiyeti armağan etmeyi de oldukça fazla istiyor. Bunu da söyleyelim. Konuk ekip Sivasspor'da Beşiktaş'a oldukça yakın bir durumda. Onun 6 puan uzağında ve bugün kazanarak ya da puan ya da puanlar alarak Trabzon'dan dönerek en azından ilk 4 iddiasını güçlendirmek istiyor. Onlarda da 3 eksik bekleniyor. Ali Şaşal Vural, Hakan Aslan ve Turgun Bayev'in bugünkü karşılaşmada sakatlıkları nedeniyle oynama ihtimalinin düşük olduğunu belirtelim. Tabii Sivasspor'da özellikle Rey Manaj takımın en önemli isimlerinden bir tanesi. Hücum organizasyonlarını adeta o noktada şekillendiren isim. Bugün de yine Sivasspor'un en önemli hücum silahı olarak sahada olacak gibi gözüküyor. Yine Fode Koita, Emrah Başsan da hücum gücünde onu destekleyecek oyuncular olarak dikkat çekiyor. Son 5 karşılaşmada bir beraberlik, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı Sivasspor ve açıkçası istikrarsız bir durumda en azından Trabzon'dan puan ya da puanlar peşinde koşacak. Trabzon'da çok güzel bir hava var Kerem. Gerçekten şu an açık güneşli bir hava var ama yine maç saatine doğru klasik Trabzon havasının biraz daha yağışın beklendiğini söyleyelim. Eğer sözünüz yoksa buradan sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel'e aktardıkları için. Trabzonspor Sivasspor'u konuk edecek. Bordo Mavililerin muhtemel 11'ine de bir daha göz atabiliriz. Nasıl bir kadroyla Abdullah Avcı sahada olacak hep beraber bir bakalım. Uğurcan Mönye, Mendy, Denswil, Eren, Berat, Umut Güneş, Vişça, Bardi, Trezeguet ve Enis Destan. Trabzonspor'un muhtemel 11'i bu. Sivasspor'a baktığımızda geçtiğimiz hafta Karagümrük'ü mağlup ettiğini ve 3 maç aradan sonra kazandığını görüyoruz. Özellikle evlerindeki son 5 karşılaşmanın 4'ünü kazanarak ligde kalma mücadelesinde de çok büyük bir avantaj elde ettiler ama deplasmanda da son 6 karşılaşmasını kazanamayan bir Sivas ekibi var. Sence Sivasspor Trabzonspor'a problem çıkarabilir mi bu akşam?
Yani tabii ki Trabzon'un kendi sahası. Seyirci yok herhalde değil mi? Pardon.
Evet.
Seyirci yok. Demin Trabzon kadrosuna baktık. Son zamanlarda zaten sürekli oynayan isimler yan yana. Ama açıkçası Sivasspor bu istatistiği, bu verilen aradan önceki istatistik. Sonuç itibariyle milli ara ve üstüne seçim, üstüne Süper Kupa arası biraz takımların dönüşlerinde farklılıklar yarattı sanki. Yani Fenerbahçe'de de oyun anlamında söylüyorum birçok takımda. Hani Sivasspor ve Trabzonspor'da da farklılıklar olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla bu dönüşlerden sonraki maçlar hep sürprize açık ama tabii ki her ne kadar seyircisi olmasa da kendi sahasında oynayacağı için Abdullah Avcı da iyi bir taktisyen. Sivasspor tabii ki yukarıyı kovalayan bir takım. Netice itibariyle ortada diyebileceğiniz bir maç değil. Sivasspor Trabzon deplasmanında zorlanır elbette. Ama bakın dönüşler çok enteresan oldu. Sizce de öyle değil mi? Milli ara, seçim, Süper Kupa. Oyun anlamında hepsinde bir değişiklikler oldu. Bu aralar hani geçen sene Dünya Kupası geçen sene miydi?
Evet.
Geçen seneki Dünya Kupası dönüşleri de çok enteresan olmuştu. Galatasaray gümbür gümbür geldi. Girerken çok iyi değildi. Dolayısıyla bu kadar...
Dünya Kupası 2022'deydi ya.
Oğlum Jesus vardı ya.
2022 doğru. Yani geçen sene dediğin geçen sezon.
Hayır, sezon o anlamda söylüyorum. Dolayısıyla bu ara sanki biraz bazı takımları değiştirdi. Olumlu veya olumsuz. Yani ben bu maç, ben kupam
Valla bu verilen en son milli maç arasından önce ne kadar oldu?
bir ay.
Ben de değiştim yani.
<laughs> Onu diyorum abi.
<laughs> Sen de değiştin yani, kim saçımız uzadı, kilo aldık, kilo verdik, hani bayağı bir ben de değişim gözlemliyorum.
Tabii canım. Yani ama
Hatta ya mesela dün Atalanta karşısındaki Liverpool falan da bir garipti ya. Bir haftada da değişebiliyor. Ya bir hafta önce izlediğim Liverpool uçuyordu.
Ya dünkü Liverpool neydi öyle ya?
Ama şöyle Serkan, çok böyle hani maç
Felaket.
Ya bir hocaya tepkili takım vardır ya, tripliydi yani.
oynamadın, kamplar yaptın, dinlendin falan çok böyle etkili olmuyor aslında. Sürekli oynamak herhalde daha iyi. Sürekli oynamak antrenmanlardan daha iyi.
Fenerbahçe bayağıdır bir maç yaptı.
25 günde bir maç yaptı.
Beşiktaş dedik ki hadi dinlendi, 3 hafta kondisyon yüklendi, o oldu falan. Yo. Yaramadı. O yüzden bu Sivas-Trabzon maçı, yani Trabzon-Sivasspor maçı enteresan gelebilir.
Dün İrfan Can'ı izlediniz mi maç sonunda İrfan Can Kahveci? Şey dedi, evet çok ilginç bir şey söyledi.
Açıklaması.
Yo yo dedi, hani oyuncu değişiklikleri değildi sadece dedi.
Neydi? Neydi?
Bir anda ayıldık gibi dedi. Yani bir anda yani bir tokat yemiş gibi olduk dedi ve kendimize geldik anlamında bir şeyler söyledi.
Hocam Türk futbolu tatil moduna girdi.
Yani ben şöyle anladım. Hani maç eksiğinden sonra bu derece önemli çeyrek final ilk maçı gibi Avrupa Kupası'nda bir maça çıkıyorsun deplasmanda komşu ülke hem de Yunanistan yani.
Evet.
Maçın havasına girmek biraz zorlamış olabilir 25 gündür maç yapmayan bir takımı.
Bugün de taraftar yok Trabzon'da. Bu iki takımı zorlayabilir mi acaba maçın havasına girme noktasında? Yani seyircisiz maçlar hakikaten keyifsiz.
Vallahi Sivasspor'un bundan zorlanacağını pek sanmıyorum.
Evet.
Yani Trabzon gibi bir kulübün yani taraftarı Sivasspor onların yokluğunu pek aramayacaktır diye düşünüyorum. Sivasspor'un lehine bir durum. Hayli lehine bir durum. Trabzonspor tarihinin bir döneminde iç saha sendromu yaşadı. Hakikaten Avni Aker'de daha az puan topluyordu. Böyle bir ciddi bir dönemi var Trabzonspor'un. 90'ların sonları, 2000'lerin başları bayağı bir Avni Aker sendromu vardı. Ama bu yeni statta Trabzonspor taraftarından güç alan, destek alan, taraftarının ittiği, taraftarının rakibini olumsuz yönde etkilediği, taraftarının bir iç saha üstünlüğü kurmasını sağlayacak performansı sergilediği bir stat. O yüzden Trabzonspor bugün bir kişi eksik oynuyor diyebiliriz.
Trabzonspor için bu tabii ki bir dezavantaj ama geçen hafta Konya deplasmanında 3-1 kazanmıştı Bordo Maviller. Beşiktaş'ın da 5 puan önünde üçüncülük mücadelesinde.
Trabzonspor futbol olarak toparlamış bir takımdı.
Evet.
Evet.
Fenerbahçe maçıyla bayağı bir
Yani şöyle diyemeyiz artık.
Ligdeki son 7 maçta 5 galibiyet 2 yenilgi var.
olumsuz yönde imajı zedelense de
Bak Kerem şunu diyemeyiz artık.
bence derli toplu bir takım.
Yani Beşiktaş'la birlikte aynı görüntüyü veren Trabzonspor diyemeyiz.
Diyemeyiz, evet.
Değil.
Trabzonspor şu an Beşiktaş'tan çok daha iyi bir görüntü veriyor.
Daha iyi görüntü veriyor.
Daha üzerine koyuyor.
Trabzonspor üzerine koyuyor.
Beşiktaş bu üzerine koyma olayında biraz geriye gitti. Bayağı bir geriye gitti. Özellikle Galatasaray derbisinden sonra bir türlü toparlanamadı. Santos eleştiriliyor ama Trabzonspor'da ne Abdullah Avcı eleştiriliyor, ne herhangi bir oyuncunun performansı eleştiriliyor. Beşiktaş kadar olmasa da. Ama tabii Şu kadro gelecek adına bir dahaki sezon için çok umut veriyor mu? Mutlaka kadroda önemli değişiklikler olması lazım.
Üçüncülüğü bırakmaz Trabzonspor diyebiliyor musun?
Ben bırakmaz diyorum.
Ya da Beşiktaş alamaz zaten mi
Ben
Ya şöyle söyleyeyim.
diyorsunuz?
bırakmaz diyorum.
Beşiktaş 5 puan önde olsa bile üçüncü favorim Trabzon olurdu. Bu futbollarla.
Aynı oyunda evet.
Yani bence ligin üçüncüsü belli.
Beşiktaş lig üçüncülüğü hedefini artık ağzına almıyor. Yani Beşiktaşlı kimle konuşsam Ziraat Türkiye Kupası diyor herkes.
Bence ligin üçüncüsü belli. Kim nerede bitirir bilmiyorum. Ligin sonuncusuyla üçüncüsü belli. Geri kalan sıralamalar hakkında sadece hani iddialaşılabilir.
Tabii.
Aynı kanaattesiniz.
Bu enteresanmış ama. Ligin üçüncüsü belli benim için yani şu an. Bunun yeni farkına vardım.
3 aşağı 3 aşağı 5 yukarı benim için de belli.
İkinci sayfaya da bakalım ya. Sonuncusu
İkinci
Orası
da belli çünkü.
sayfaya baktığımızda sonuncu belli ama düşecek diğer
hiç belli değil. Orada sonuncu belli ama 3
O belli
takımlar belli değil.
takım daha var düşecek olan.
değil. İkinci sayfayı verebiliyorsak çok isterim.
Adana Demirspor'u vermeye gerek yok bence.
Ligde puan tablosundaki ikinci
Yok.
Yani ciddi bir
sayfa.
Bu birinci sayfa.
İkinci sayfa geliyor şimdi. Zaten Sivasspor'un düşme hattının 10 puan üstünde olduğunu belirtelim.
Kasımpaşa'nın bu kadar gol atıp sıfır averajı olması.
Sivasspor için de artık böyle bir tehlike kalmadı. Yani bunu evet söylemek gerekiyor.
Yok, Sivasspor düşmez. Ya istese de düşemez. Yani o kadar, yani bence kaliteli bir takım Sivasspor.
İşte puan tablosunun alt bölümü.
Yani ligin sonuncusu ve üçüncüsü belli arkadaşlar. Geri kalan sıralama için tabii adaylar, güçlü adaylar falan olabilir. Dördüncülük için güçlü aday Beşiktaş.
ligin birincisi.
Efendim?
Ligin birincisi belli mi?
Bence avantaj Galatasaray'da. Hem 2 puanlık bir avantajı var hem de iki takımın oynayacağı maç Galatasaray'ın sahasında.
Çok net konuşabiliriz. Avantaj tabii. 2 puanlık dediğin bunun yanında bir de Kadıköy'de beraberlik var.
2 puan fark.
O da bir avantaja dönüşebilir.
Eğer maç berabere biterse o da kötü bir şey değil tabii ki. Yani beraberlik Galatasaray'ın hayli işine gelen bir sonuç.
Şöyle de bir tablo var. Galatasaray Fenerbahçe'yi yendiği bir senaryoda 6 maç kalıyor geriye. 6 maçta bir yenilgi bir beraberlik alma lüksüne de sahip. Ama Fenerbahçe'yi yenmek kaydıyla.
Tüm maçlarını kazanacak.
Çok limitte ama.
Evet.
Çok limitte. Yani 6 maçta bir yenilgi alabilir her takım.
Şu da olabilir. Bir beraberlik.
Bir de beraberlik
Bir beraberlik alır.
yener.
Fenerbahçe maçını kazanır, puan eşitlenir. Yani Galatasaray bir beraberlik alırsa, Fenerbahçe ile de berabere kalırsa, Fenerbahçe tüm maçlarını kazandığı senaryoda yine şampiyon oluyor.
Hı hı.
Çünkü averaj Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani kapanır mı?
6 gol farkla galiba. 6 gol farkla.
Hemen söyleyeceğim. 7 gollük bir fark var.
7 gol mü?
Ya kapanabilir ama kolay da değil bir yandan. Böyle bir realitede var. Hakikaten üst tarafı tahmin etmek zor. Şampiyonun kim olacağını ama kimin düşeceğini tahmin etmek, 4'te 4 yapabilmek daha zor.
O daha zor. Ha, 4'te 1 yapıyoruz zaten şu anda.
Bence de daha zor. Daha fazla ihtimal var çünkü.
Yani İstanbulspor'la vedalaştık gibi.
Evet.
Ben çok beğeniyorum bu arada İstanbulspor'un oynadığı futbolu elindeki kadroya rağmen, onu da belirtmeliyim.
Hocayı da
Hocasını da çok beğeniyorum. İstanbulspor çekildiği maç dışında beni bir futbol sever olarak, ben de bir futbol sever olarak saygı uyandırmış bir takım.
iz bıraktı sezon içinde performanslarıyla.
Evet, yani 13 puan toplamış bir takım için bunu söylüyorum.
Evet.
Yani gerçekten bazı maçlarda çok şanssızlardı. Bazı maçlarda hakikaten futbolun o kadar doğrularını yaptılar ki hani şu kadrolarla dört büyükler o futbolu oynasa uçarlar. Gerçekten iyi bir teknik direktörlük mahareti gördük İstanbulspor'da farklı teknik direktörlerden de. Alanya'da Fatih Tekke'den muazzam bir teknik direktörlük performansı görüyoruz şu an. Benim en çok etkilendiğim teknik direktör performansı Fatih Tekke oldu ki Fatih Tekkeci bir kitle vardır. Sadece Trabzonlar içinde değil. Ben onlarla konuşurken daha zamana ihtiyacı var falan diyen birisiydim. Fakat görüyorum ki Alanya'da yaptığı iş az buz iş değil. Çok iyi top oynuyor Alanya. Hem de eski Alanya kadrolarına göre çok çok daha zayıf bir kadroyla.
Bu hafta da Galatasaray Alanya deplasmanına gidecek. İlerleyen dakikalarda o maçı da konuşuruz ama burada kalan bölümümüzde yabancı VAR ataması yapılacak maçlarla alakalı ve bu kararla ilgili biraz değerlendirmede bulunalım isterim. Bu hafta Ankaragücü, Gaziantep, Karagümrük, Fenerbahçe, Alanya, Galatasaray maçlarında video yardımcı hakemde atama yabancı hakem üzerinden yapılacak. Avrupa'nın üst düzey liglerinden olan İtalya, İspanya, Almanya, Hollanda ve Portekiz Futbol Federasyonlarından yapılan bir talep söz konusu. Haberimiz de var. O haberi ekranlara getirelim, üstüne konuşuruz.